Sevgili akrepler, on altı yirmi iki Mart iki bin on yedi haftalık yorumumu dinleyeceksiniz. Sevgili akrepler, Merkür Koç burcunda ilerlerken detaycı kişiliğiniz ilişkilerinizde, işlerinizde zaman zaman sorun yaratabilecek. Birlikte çalıştığınız insanlara güvenmeyince ortak başarılar yakalanması veya projenin sağlıklı yürütülebilmesi zor olacak. Problemler çıkabilecek. Biraz rahat olun ve yalnızca işin sonucuna odaklanın. Önünüz açık. Maddi beklentileriniz bu hafta sonuçlanabilir. Aşk hayatınızda yirmi Mart'ta Güneş Koç burcunda ve Venüs'ün geri hareketi geçmişteki ayrılıklarınızda kendinizi haklı bulurken ortak arkadaşlarınızla bu kez yakınlaşmalık, yakınlaşmalarınızı kendinize hak görmeniz çok ilginç olacak. Başkalarının ne söylediği sizin umurunuzda dahi değil. Siz kendi düşünceleriniz ve duygularınızın tatmin olmasını istiyorsunuz. Bilinçli veya bilinçsiz aşk hayatınızda gizli silahınız intikam, öç almayı seviyorsunuz. Dikkat ediniz. Bu hafta ilişkilerinizi sürdürmekte yarar var. Ayrılıklar için hiç de uygun zaman değil. Sağlığınızı sürekli kontrol ettirin. Rejim yapın, beslenmeye de dikkat edin. Bol yürüyüş şart. Sevgili akrepler, bu haftalık da bu kadar. Trend Astro'yu Twitter ve Facebook'tan takip edebilir, ekleyebilirsiniz. Yakında açılacak kanalımız veya web adresimiz trendastro nokta com ziyaret edebilirsiniz. Beğendiklerinizi ve yorumlarınızı gerek YouTube'dan gerekse direkt trendastro et trendastro bir et gmail nokta com adresinden mail yoluyla soru, sorun, görüş ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Sevgili akrepler, yıldızlar sizinle olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.